Soda varsa soda da getir.
Tamam. Lan ne yapıyorsun? Bakma. Kız manyak mı ne? Nasıl dürtüyor? Bakmıyorum. Ayran dolduruyor.
Tamam dur bak ben sana baktığı zaman söyleyeceğim.
Bakıyor mu? Ya abla. Ayşem benim bugün çok içim şişti bugün. Ayşem benim yemin ederim valla. Aleyna bir taraftan, Altan Atakan evleniyorlar zaten onlar bir taraftan. Herkesin sevdiği var, herkes evleniyor.
Ha numarayı ne yaptınız?
Altan'ın. Bulduk bulduk. Annem konuştu.
Ee?
Sürpriz.
Ya of abla ya.
Ne yaptın? Mecnun'dan haber var mı?
Mecnun.
Ha Derin. Derin. Allah'ım yarabbim derin. Ne yaptınız?
Ya bilmiyorum ya bir şekilde yolunu bulacağım diyor.
Buz. Mutlu olun.
Ha. Ben bakarım ben bakarım.
Dur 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 ben de
Birini mi bekliyordunuz?
Yo, herkes burada.
Ama
Bilmiyorum Aleyna mı acaba?
Bir Atakan bak Aleyna mı? Aleyna'yı mı çağırdın?
Ayşe?
Yok ablam ben kimseyi çağırmadım.
Yemek.
Sağ ol. Berin Hanım.
Semacığım iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Buyurun geçin içeri, yemek yiyorduk biz de.
Sağ ol canım, söylediler. Hiç gelmeyeyim ben.
Ben bugün arayamadım sizi, kusura bakmayın ama çok güzel geçti.
İlkay Hanım aradı.
Nasıl?
Okumak ister misin?
Ben çok heyecanlanıyorum. 2 dakika içeri geçseniz benim yakınlarım içeride.
Tamam. Ay.
Derin.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Buyurun lütfen.
Buyurun.
Berin Hanım buyurun.
Oturun sandalye verelim sandalye.
Yusuf kaç.
Ben niye kaçıyorum ya? Yer var. Berin Hanım böyle gelin.
Yok oturmayayım sağ olun.
Ya hemen masanın başı buraya geçebilirsiniz.
Gel otur lütfen gel.
Böyle benim yerime buyurun.
Hakim amca sen kalkma şimdi. Ben niye kalkıyorum ya? Yer var. Buyurun gelin lütfen.
Ayakta olmaz ama lütfen.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Sandalye.
Ben gideceğim.
Sandalye Sandalye verelim.
Teşekkür ederim. Sema raporu okusun ben gideceğim.
Rapor çıktı mı?
Abla,
Mihran abi. Abla ne oluyor?
Selma?
Kan bağı olsun olmasın Leylim kendini bir ailenin içinde hissediyor. Biz bu raporla mahkemeye bile gitmeden bu işi hallederiz.
Bırakmıyoruz seni.
Ya Berin Hanım vallahi siz de korkuttunuz yani.
Vallahi korkut da yüzünden de belli olmuyor.
Bitti değil mi artık her şey, tamam.
Bitti sayılır.
Oh şükür.
O zaman bir güzel haberimiz daha var.
Allah hayırdır inşallah annem.
Atakan'ım, Altan'ım.
Bilmem söz takısı herhalde.
Aile içinde tatsızlık, küslük olmaz. Olsa da bize düşen küsleri barıştırmaktır. Kardeşleriniz Füsun'la Feyyaz sağ olsun. Ananla babana ulaştık, görüştük.
Anlamadım.
Kime?
Numaramızı muhtar haber etmiş.
Annem sen ne diyorsun ya?
Az evvel Altan'ın babası aradı. Dedim küslük olmaz. Aile dediğin hep beraber. Onlar da kırmadı. Otobüse binmişler. Yarın sabah İstanbul'a geliyorlar.